Evet.
Bak bugün geç yattım ya, eski uyku düzenime dönüyormuşum.
4 at. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya.
Bana da aynısı çıktı bu arada daha demin.
Gide gide en kötüsünü attı.
Geç. Aynısını attım daha demin.
6.
Kaç tane attın Yaşar?
2. Bir tur döner mi 9 yıllarda?
Döner döner.
6. 30 milyon güzel. Temiz para. Haydi. Abi 2 saat güncellemiyor. 3. Ananı sikeyim.
Güzeldir. Okey. Yapıştır. Dönsün diye uğraşıyorum ben şu an içimde.
Ben de.
5 tane. Döner mi? Döner lan.
4 attık. Güzel.
Döndü döndü. Biri biri bir atmazsak dönecek.
Gider gider ta burada kalır amına koyayım.
Yok yok, geçecek geçecek.
Geçecek geçecek elbet bu da
İki tane atsan aynı anda.
4 attık.
İki tane aynı anda sallasana Yaşar.
Onu yapamam ki. Güncelliyor ya kendini.
İki defa tıklarsan olmuyor mu?
Al attım 2 defa galiba. Evet attım.
Tamam. Kalan ikiyi de salla.
Bir tane kaldı.
Tamam, salla gelsin.
5.
Güzel.
Gelelim aşağıya.
Aşağı gel.
Buradan bana bir önceki de 99 atmıştı. Yine aynı performans.
101 103. Hadi 101 103 101 103.
Ha, geldi şu anda. 94 geldi.
Geldi.
Ananı sikeyim.
Güzel güzel. Güzel güzel.
Güzel paket.
Güzel paket.
Güzel paket bu arada.
Abi siktir git hayatımdan ya.
Kime diyorsun ya?
İstikrarsız ağ bağlantısına.
Ha. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Güzel paket ha.
Aynen aynen.
Yani oradan atabileceği en kötü şey NG olur.
O da olmasın yani.
Nereye gitti lan bu? Ha burada.
Tamam, onları aç tabii.
Çerez. Çıtır çerez.
Bu 20 NG'de zaten ne var ki abi, Allah için bana fazla bir şey yok.
Bir tek Vinicius var.
Ne var?
Vinicius Junior. Alman.
Ya o da çıkmaz. Kime çıkmış bize çıksın ya.
Güzel.
Geç geç.
92'den 95.
Şu da var. Şunu da açalım ya. İkisini birden. Abi hala E21 paket var ya.
Patlat. LC'den Ronaldo çıkarman yok mu hadi?
Yok. Türk.
Türkiye Arda abi.
Stoper.
Stoper mi?
Ömer Toprak.
Ah be, Arda abi gelecek sanmıştım.
Darmian. Aga iki tane 92 yakışmadı.
Tamam tamam. Kötü enerjiyi orada attın işte.
Şunu atmak istiyorum.
İki tane üç tane varmış.
Bir tane bundan, bir tane şey.
Bir tane top satman yok mu şurada?
Yok, gelmez. Şampiyonlar Ligi.
UCL.
Şampiyonlar Ligi. Adan.
Kaleci Sporting.
Adan. Adan. Adan.
Ata ata Adana mı attın?
Heyecanlanmıştım ben.
Ben de UCL iyiymiş aslında da. Bir Jameson yok mu Yaşar?
Yok, UCL de gelmedi. Sol bek.
21. 21'de ne var Allah için ya?
Ya hiçbir bok yok ya. Hiçbir bok yok.
Kaldırın şu 21 oyundan ya.
Çık şuradan. Şunu atıyorum. 95'lik oyuncu hayırlı olsun.
Bana bir aşağısı gelmişti, hatırlıyor musun Yaşar Gen'in?
Diamant. Oluyor öyle salaklıklar ya. Gerizekalı. Hadi abi. Up Gedson Fernandes haydi. Şampiyonlar Ligi.
Oo güzel.
Fransız CM. Rabiot mu?
Kim bu abi?
Adrien Rabiot. 28 bin.
Güzel, kötü değil bence.
Hadi be abi be.
Geldik babaların yerine.
21 NG, 21 NG dışında hepsine okeyim.
Bakmak daha iyi. Tap bekliyorum bu arada.
Kap gelirse bu arada kapların en düşüğü 106 diye biliyorum. Ha, geldi kap. Arjantin'in santrafor. Higuain.
LC.
Cavani.
İyi. Crespo güzel.
Ya abi 97'den 97 atma ya.
Crespo güzel ama kanka kötü değil.
Yani neresi güzel gözünü seveyim.
Kanka 103 oynayacak, kötü değil ya.
Ben oynatmayacağım ki onu.
İdare eder. Sat o zaman. Satılır o bence.
Hepsi satıyor.
Tamam sen de koy.
Gerek yok.
2'yi koy. Basalım bir şeyler basalım. Hadi Yaşar.
Nerede? Dur bakayım. Luyindama neredesin?
Oliveira gel. Gel kardeşim. Adam. Rabiot.
Koy geç.
Yapıştır.
Bir level değil mi kanka? Niye o kadar koydun ki?
Ha doğru.
İki olsa anlayacağım da.
Ama yine geçmez ki. Şunu da
Geçer geçer. Yapıştır. Ya bir güven bana ya. Ya çocuk bir kere güven bana ya. Oo.
geçmezse Mert'i sikiyorum.
Ya o. Bak şu an siktim. Geçecek yok artık.
Hadi. 3'e basalım. Gel. Aa basamıyorum. Crespo'yu basmam gerekiyor.
Bas amına koyayım. Sikeyim Crespo'yu.
Gerek yok ya. Şurada basılmadık oyuncular vardır. Arda, Hacı.
Öyle geçer bu arada. Koysana iki tane 95. Geçecek o kart. Bakayım mı? İki tane 95 at bakayım yanında sen. At at. İki tane 95 at. Bir tane daha at. Geçer bu arada. Bas geç.
Al amına koyayım. Al.
Geçecek. Dur bakmıyorum ben. Bak totem yapıyorum. Bak bakmayacağım ben.
Al. Yarrak geçti.
Ne oldu? Göt oldun mu? Yarrağımın kafası. Benim şansım oğlum bu.
Güzel. Tamam yeter bu kadarlık video.
Ha, güzel dersin. Ne oldu? Senin kumarın burada bitti.